Merhaba çocuklar, oyunumuza hoş geldiniz. Eğlenceli bir oyunla karşınızdayız.
Evet.
Save the Girl oyununda 90. levele ulaştık. Hadi şimdi 90. levelden itibaren kızı kurtarmaya devam edelim.
Evet. Ay kelebek.
Ne gerekiyor?
Şuna bakalım.
Uçurmamız gerekiyor. Uçtu.
Evet. Komutan gibi. <laughs>
Bu levelde kalmıştık.
Harikalar diyarı gibi.
Şimdi buna keselim bakalım. Tamam da.
Aa,
Buna ne gerekiyordu?
bilmiyorum. Kafese bakalım bakayım, kafeste ne yapacağız?
<laughs> Demek ki o değilmiş.
Neyse.
O zaman bu. Hey, kaplumbağa oldu. Saklandı kaba. Kaçıyor. Görmediler onu, kaplumbağa sandılar.
Aferin bize.
Deniz altına geldik.
Luk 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 luk.
Ne işin var?
Help diyor, yardım diyor.
Yardım istiyor. Ne işin var senin denizin altında ya? Çıkalım bakalım bunu şey. Aa, değil. O değilmiş. Tamam. O zaman şeyi seçelim. Balık. Balık ne yapacak bakalım şimdi sana? Balık mı yardım edecek sana?
Ha balık otları kanayacak.
He, otları yedi.
Olsun
Anladım.
Ne gibi yedim. Ay bu ne be? Ahtapot mu?
Ay, burada hazine sandığı var.
Ahtapot var arkasında.
Şimdi ne yapıyoruz buna? Bilmiyorsunuz değil mi? Hadi oltaya atalım bakalım.
Ahtapot uğraşsaydım bari.
Ay, köpek balığı var. Şimdi köpek balığına et mi atalım? Ne yapalım? Et atalım bakalım.
Tabanca belki işe yaramazdı. Tabancadan bayrak çıkardı.
Belki de olabilir. Köpek balıkları et çok sever ya, o yüzden et attık. Bu leveli de geçtik.
Aferin bize.
Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Aa, deniz kızı.
Aa, deniz kızı müzik çalıyor. Fotoğrafını mı çeksin? Müzik duyamıyordur ama şu an değil mi bu?
Çok güzelmiş deniz kızı da.
<laughs> Evet.
Galiba o müzik.
Ya, bu da deniz erkeği. <laughs> Bunu ne yapıyoruz şimdi?
Deniz kızı sandı onu.
<laughs> Ay, deniz kızıyla beraberler geldiler. Şimdi ne yapıyoruz? Şu oku atalım bakalım. Birbirlerine aşık olsunlar. Tamam. Kurtulduk onlardan da.
Ama böyle su altında ne işi var senin?
Evet.
Su altında macera mı olur?
Evet.
Balon balığı.
Vay balon balığı, ne yapıyoruz onu şimdi? Patlatalım iğneyle. <laughs>
<laughs> Yıldız gibi oldu.
Evet, iğneyle patlattık balon balığı ya, patladı.
Balon gibi patladı, uçtu.
<laughs> Ahtapot.
Ahtapot. Aa, mürekkep sıçratabilir. Mürekkep sıçratacak.
Ha, mürekkep sıçrattı.
Ay.
Şimdi demek ki onunla şey yapacağız. Nereden başlayacağız şimdi?
Evet, buradan başladık. Kaç yapalım bakalım.
Tamam.
Aa, bu ne?
Bu da balon balona benziyor mu?
Evet, bu şey olan bir şey işte.
Ne yapalım, buna balon verelim mi oynasın? <laughs> Gitti.
Sıçrattı balonu.
Çok komikmiş orası. Eğlenceli. Farklı bir saç kazandık.
Saç.
Ama biz bu şekilde devam etmek istiyoruz. Şimdi nereye geldik? Denizaltı. Ne yapıyoruz şimdi burada? Kaldıralım mı şu çekiciyle? Aa, olmadı.
Olmadı. Aa, bombayı mı patlatacaktık? Evet, çok komik tamam.
Şimdi diğerini deneyelim.
Baksana şunu aldık.
Evet.
Geri şöyle.
Şimdi bunu deneyelim bakalım.
Motor taktık.
Aa, içine girdi. Şimdi denizaltı ile birlikte gidiyor.
Aa, bu ne?
Yılan balığı.
Lambaları ne olmuş?
Yılan balığını ne yapıyoruz şimdi? Füze atalım bakalım. Tamam. Bilmiyorum ki o da ne istiyor da çıktı işte karşısına.
Galiba yorulmuştu. Bak yine otlar takıldı.
Evet, yine otlara takıldı.
Ha.
Pervanesini çevirelim, otlar gitsin. Aa, gitmedi.
Ayakları gerekiyormuş. Ayakları yürüyecek galiba.
Belki de. Şimdi şu paletleri alalım. Ha, tamam, ayaklarıyla yürüyor. Şimdi diğer levele geçiyoruz. Yaşasın.
Ama sen gökyüzünde uçarsın. Karada yürürsün, suda yüzersin.
Evet.
Çok komik. Değil mi? Bak karada yürüyor.
Evet. Şimdi elma.
Ya Uğur böceğinden korktu galiba.
Uğur böceğinden mi? Şöyle yapalım bakalım. Ha, uğur böceğini yakalayacakmış. Tamam.
Uğur getirmek için galiba.
Herhalde. Orada bir kuyu var. Oraya çekelim onu bakalım.
Ağaç için bence oraya.
Ha o şey değilmiş. Canavar çiçeğiymiş o.
Bilmiyorduk ama.
Evet, bilmiyorduk.
Başka bir oyun yok.
Şimdi
Bu da başka değil ama. Bu böceğini yakalayalım.
evet, uğur böceğini yakaladık.
Çukurlu toprakla kapatacağız galiba kürekle.
Evet, kürekle kapatmamız gerekiyormuş.
Tamam, sen de yanından geçseydin.
Değil mi? Yanından geçseydi geçmedi. Şimdi sopa mı balon mu?
Zaten yanından geçti. Boşuna boşuna. Bilmiyorum ki.
Hadi sopa kullanalım. Aa, zıpladı. Tamam.
Ben sporlarında vardı bu.
<laughs>
Direkten zıplıyorlardı.
Evet.
Biliyorsunuzdur siz bunları, bilmeyenleri söylerim.
Şimdi nehirde. Oo, nehirde ne işin var senin ya?
Bilmece soracak galiba. Bakalım bakalım, bilmeceyi sor. Aa, ne?
Hadi bunu seçelim bakalım. <laughs> Mısır istiyormuş.
Mısır istiyormuş.
<laughs> Tamam.
Zıplamazlar mısır istermiş.
İngilizce okumayı bilmiyoruz biraz. Şunu seçelim. Ya o değilmiş.
Geçmesine izin vermiyor.
Tamam.
Sen madem nehirde ne işin var ya? Orada olsam bunları yakalamayacaksın değil mi?
Evet, hadi bakalım atla nehire.
Nehirde ne işin var?
Çimenlerin üzerinde gitmek varken nehirde ne işi var?
Üzerinde ıslanıyor zaten.
Evet, şimdi buna mısır veriyoruz. Al bakalım sana mısır.
Şapka verdi bize.
Evet.
Tamam, sen de her yere gereksiz yere gidiyorsun. Mesela çukur var yanından geçiyorsun.
Evet, demek ki bunu istiyormuş.
Boşuna boşuna kapatıyorsun.
O ne?
Ha, goril hareketi yaptı sanırım. Yoksa temizlenme hareketi mi? Anlayamadım. Bu ne? Ayıcık.
Ayıcık şimdi ne istiyor?
Değil mi? Pis koklu ayak mı? Bence pis kokulu ayak.
<laughs> Tamam, ona bakalım. Aa, yanlışmış. <laughs>
Ay istemedi pis kokulu ayak. Çok komik.
Evet, şimdi o zaman dil çıkarsın. Aa, <laughs> eğlenmek istiyormuş demek ki. <laughs>
Biz de bununla bir tane yanlış yaptık ama senin nehirde ne işin vardı?
Ay, ayakkabı kazandık.
Ay çok güzel bir ayakkabı ama biz böyleyiz.
Evet. Çok güzel bir yere geldi. Baksana, çok güzel bir yer.
Vay, burası neresi? Haritaya ihtiyacı var.
Haritayı.
Para mı veya deniz kabuğu mu?
Neyse, deniz kabuğu. Ay, bilmiyorum ki. Deniz kabuğunu verelim hadi.
Aa, deniz kabuğu istiyormuş.
Deniz kabuğu istiyormuş.
Aa, gökkuşağı.
Aa. Evet. Ay, ne istiyorsun sen?
Kiraz verelim.
Sana kiraz verelim. Ha, tamam, kiraz istiyormuş. <laughs> Aa, kiraz değilmiş. Taş istiyormuş.
Sadece kirazı o yiyecek, onu da pıtır o gösterecek. Allah.
Herhalde. Şimdi sana
Kandırık çıkardı seni.
al sana midye.
Galiba onu istiyor, sen dostlar mısın?
Bu da taş istiyor. Al bakalım sana verelim taş, bakalım ne olacak.
Atacak galiba.
Hey.
Hı.
Biz sana ne güzel kiraz vermiştik. İstemedin.
Sadece onu yemek istiyormuş.
Buna göz.
Sadece onu yemek istiyormuş.
Hangi göz?
Gözlük mü takalım? Kristal mi verelim? Gözleri farklı oldu.
Aa, olmadı.
Gözleri farklı oldu. Hem bir mavi bir kırmızı oldu. One insan oldu. Ben baykuş oldu.
Evet. Evet, yine buradan başladık. Şimdi diğeri.
Midyeyi verdim. Haritamızı aldık. Al sana bir taş. Al sana bir taş. Gözlerimizi de takalım. Gözlük, pembiş gözlüğümüzü taktık.
Evet.
Hadi diğer levele geçelim. Diğer seviyeye yani.
Burası ne kadar güzel bir yermiş böyle ya.
Vay baksana şelale bile akıyor.
Ay, şelaleye geldi.
Bir de gökkuşağlar çıkıyor. Ben birazcık görüyorum.
Şimdi hangisini?
Sihirli değnek 30 sihirli değnek varmış orada.
Aa, o mağarayı açtı.
Kapı.
Mağara varmış orada. Mağaraya giriyoruz bakalım.
Mağara kapı.
Şimdi orada başımıza neler gelecek.
Ay! Burada bir tomurcuk var.
Yardım istiyor ördek.
Yardım isteyelim.
Şunu verelim bakalım. Aa, yine telefon çekmiyormuş. O zaman onu vermiyoruz.
Çok geliyordu.
Evet, paramız da yok. Tamam, hadi şelaleye geldik. Şimdi şelalenin arkasındaki kapıyı açalım.
Şelale çok güzel.
Sihirli değnekle.
Vay! Ben çok şaşırdım.
Ördek çek. Ağlama ördek çek. Şimdi yardım edeceğim ben sana ördek çek. Al bakalım sana ot. Ot istiyormuş. Ot aramaya girmiş herhalde oraya o. Burada Ormanlar Kralı Aslan.
Kaplan mı bu aslan mı anlayamadım. Kaplan!
Şimdi bu ne istiyor ki?
O uyuyor.
Uyuyor. Bunu mu alalım? Ay, uyandırdı.
Uyandırdı, onun şeyini verdi.
Ha tamam, galiba onu hipnotize etti.
He, olabilir.
Çünkü fareler de füre füre öyle olur. Böyle yaparlar. Ben bazı şeyler de gördüm.
Şimdi 99 ve 100 level.
100. level çok. İlk defa bu kadar geldik.
Burada şimdi
Sakin yapalım.
ne yapalım? Güçlensin bakalım, onu çıkarsın oradan.
Ispanak yese.
Güçlendi. Şimdi onu, kırıldı, çıkaramadı. Demek ki o değilmiş.
Taş çok kızdan güçlüymüş. Ispanak yesen aslında temel yaş gibi güçlenirsin.
Aynen, şimdi o zaman taç. He, kılıcını aldı, gidiyor. Şimdi kılıcım varken kaya adam çıktı karşısına, taş adam.
Şey,
Taş adamı şimdi şöyle yapalım bakalım taş adamı.
iki tane can var.
Tamam, taş adamı da yok ettik.
Duy bunu canavar.
Canı ahtapot canavar bu. Şimdi bunu ne yapalım?
Gözüne değiyor bakalım. Gözü acıyacak galiba.
Tamam.
Aa, geberdi.
Onu da yendik. Evet.
Aferin bize yine. Kıyafet kazandık.
Evet. Tekrar kıyafet kazandık. Tamam, 100. leveli de geçtik. O zaman şey yapalım.
Aa, şövalye.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik.
Evet.
100. levelde bitirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.
Hoşçakalın çocuklar.